Umarım bu nişan bozulur. Pirit ve Pirita'nın hayatından çıkmalı. Asla Pirita'ya uygun biri değil.
Böyle bir şeye çok sevindim. Prita ahlaksız Prithvi'den kurtulmuş olur.
Karan, beni Prithvi'den çok sen düşündürüyorsun. Çünkü bu nişanın senin yüzünden bozulmasını hiç istemem. Bu nişan bozulacak olursa Sarla teyze ne hale düşer düşündün mü? Hatırlarsan daha önce Perita'nın nişanı bozulmuştu. Bu arada bunu ısrarla söylüyorum. Çünkü Luthra ailesinin itibarını senden daha çok düşünüyorum. Onların nişanını bozan tarafın biz olmasını hiç istemiyorum. Hepsi bu kadar. Bir de Preeta ve ailesinin acı çekmesini de istemiyorum. Çünkü Pirita'nın itibarı zedelenirse o zaman insan içine çıkamaz.
Çok haklı. Hiç böyle düşünmemiştim. Sherlin, teşekkür ederim. Aklımı başıma getirdin. Prithvi Prita ile nişanı bozacaksa bırakalım bozsun. Ayrıca bu olanlar Prithvi ile beni ilgilendirir. Neden bu yüzden nişanı bozsun? Ama tabii ki isterse bozabilir. O zaman ne kadar aptal olduğunu kanıtlar. İstediğim de bu. Prithvi'nin Prita ile nişanı bozmasını istiyorum. Böylece Prita kurtulmuş olur. Maçı kazandım ama beni tebrik etmedin. Bekliyorum.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sherlin. Herkesin nesi var bilmiyorum.
Bayan Sarla, bu olanlar talihsizlikti ve asla olmamalıydı. Ama buna rağmen sadece bir oyun bu. Karan'ın böyle bir şeyi kasıtlı olarak yapacağına inanmıyorum Bayan Sarla.
Doğrusu bu konuda endişeliyim. Prithvi geri dönmedi. Hala dışarıda. Neden Karan'ın bunu kasıtlı olarak yaptığını düşünüyor hiç bilmiyorum. Gerçi biz istesek de insanların fikrini değiştiremeyiz ki. En iyisi benim gidip ondan özür dilemem. Eğer özür dilersem geri döner belki. Evet, gitmeliyim. Yoksa sakinleşip döneceğini sanmam.
Bayan Sarla, eğer mahsuru yoksa bir tavsiyede bulunabilir miyim?
Neden böyle konuşuyorsunuz? Beni ailenizin bir parçası olarak gördünüz. Sizin tavsiyenizi her zaman dinlerim. Bundan gurur duyarım. Lütfen söyleyin.
Şimdi değil. Bir dakika. Prita, buraya gelir misin canım?
Preeta, gidip Prithvi ile konuşup onu buraya geri getirmelisin. Bak ne de olsa sen onun nişanlısısın. Kesinlikle seni dinler ve anlar. Onu sakinleştir. Bu konuda sana güveniyorum. Kimseyi kırmadan anlamasını sağla. Bunu başarırsın sen. Hadi git. Git ve Prithvi'yi buraya getir.
Teyze, onu ikna edebilir miyim bilmiyorum. Ama yine de deneyeceğim.
Tamam.
Hadi git kızım.
<laughs> Karan, bunu kimse tahmin edemezdi ama bir şeyi kabul etmelisin. Zeki ve empati sahibiyimdir. Bu yüzden duygularını çok iyi anlıyorum. Açıkçası top elmacık kemiğine çarptığında yüzünü öyle bir ekşitti ki o an mutluluktan ne yapacağımı bilemedim.
Aramızda kalmasını söyledin ama Preeta her şeyi duydu ve öfkeyle buradan çekip gitti.
Ha? Bunu söylediğim için üzgünüm ama neyin var senin? Hala romantizm aşamasını geçemedin mi yoksa? Preeta burada değil, sanırım hayal gördün. Çekip gitmişken adını anmaya mı başladın?
Seni aptal. Buradan geçti. Söylediğin her şeyi duydu. Sonra da çekip gitti.
Şaka yapmıyorsun öyle değil mi?
Hayır yapmıyorum. Her şeyi duydu.
Öyleyse niye burada vaktini boş harcayıp duruyorsun? Onu ikna etmeye çalışsana. Hadi hemen peşinden gidip onu sakinleştir. Kızarsa elinden çekeceğimiz var demektir. Hey dur dur. Burası kestirme, buradan git çabuk.
Tamam.
Şimdi Prithvi düşünsün. Karan yine kazanacak. <laughs> Anne! Ay! Düşmanı tek bir hareketle mahvettim.
İndir elini. Kendini akıllı mı sandın? Seni anlamıyorum Şirişti. Bir türlü büyümedin. Prithvi yaralandı ve şimdi de çok üzgün. Sen durumun farkında değilsin. Sen de biliyorsun o Preeta'nın müstakbel kocası. Yaralandı ve sen bunu kutluyorsun. Şimdi benden tokadı yiyeceksin.
Gerçekten çok üzgünüm anne. Tabii ki bu olaya üzüldüm. Ama oyunu kazanmak adına eniştem olduğunu unuttum. Artık gitmem lazım.
Ama arabası hala burada. Oysa Prithvi'yi hiçbir yerde bulamadım. Her yere baktım ama hiçbir yerde yok. Umarım sinirlenip aptalca bir şey yapmamıştır. Şimdi onu nerede bulacağım? Burayı da hiç bilmiyorum ki. Ay. Evet, galiba en iyisi şoförünü aramak. Prithvi'yi bulmak için dışarı çıkacağımızı söyleyeyim.
Yüzüme bile bakmadı.
Şoför nerede?
Hayır. Bilerek görmezden geliyor. Hey sen, bayan akıl küpü.
Bırak beni.
Dinle bir dakika, sana yardım edebilirim. Hatta arabayla gezebiliriz. Aa, aptal nişanlını aramana da yardım ederim.
Affedersin ama o aptal değil. Ve seninle hiçbir yere gelmiyorum. Ve ayrıca onu kasten yaraladığını da iyi biliyorum.
Bayan Arora, sizden rica ediyorum, bu konuyu kapatalım artık, çok fazla uzadı. Hadi ama. Sana yardım edebilirim. Her saniye değerlidir. Bir an önce Prithvi'yi aramaya gidelim.
Aa, öyle mi? Birden ne kadar da iyi bir adam oldun sen böyle.
Aa, günaydın. Ben hep böyleydim. Çocukken de öyleydim ama kimse bunu anlamak istemedi. Evet, istisnai biriydim. Aslında Tanrı'nın insanlığa bir hediyesiyim. Tabii bunu herkesin anlaması zor ama sen anlayabilirsin. Öyle değil mi?
Ay, lütfen saçmalamayı keser misin?
Aa, bana bak. Beni saçmalamakla suçlamaya devam edersen sana yardım etmem. Prithvi'yi sokaklarda tek başına aramak zorunda kalırsın. Başına neler gelir kim bilir. Neden beni anlamak istemiyorsun? Hava karardı, kim bilir nerede? Onu bulmanın en iyi yolu gidip aramak. Bunu bir düşün. Ne dersin?
Hadi gidelim.
Akıllıca. Beni takip et.
Sen...
Sherlin kızım, arabadan eşyaları alacağım. Sen de onları odaya götürürsün.
Tamam.
Preeta, Karan. Bu saatte nereye gidiyorsunuz siz?
Bayan Luthra, Prithvi burada değil. Onu her yerde aradım. Arabası burada. Demek ki bu yakınlarda bir yerde ve Karan da onu bulmama yardım edecek. Lütfen anneme ve Siriş'te sen söyle.
Elbette ikisine de söylerim ama fazla uzağa gitmeyin ve çok dikkatli olun çocuklar.
Tamam anne, biz gidelim.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.